İntihar edeceğim diyor. Görüyor musun seni ne kadar sevdiğini?
Ne alakası var abla? İntihar edince haklı mı oluyor insan?
Aman unutup gitmişim diyor nişanlıyı. Zaten gönlü de yokmuş.
Hı hı. Ee, yarın öbür gün çocuğu da çıkacak bunun. Aa, evlendiğimi söylemeyi unutmuşum diyecek.
Yok artık.
Hah. Bak, arıyor.
Aç.
Açmam. İyice anlasın benim kıymetimi.
Aç be kızım ya, aç ya. Ya yemin ediyorum deve kini var bu kızda. Bu ne demek İpek ya? Bu ne demek ya? Ne yani şimdi? Bitti dedi, bitti mi? Bitti mi bu iş yani?
Bitmez. Kadın erkeğin son aşkı olmak ister, ilk aşkı değil. Kıymetimi anla diyor, benim peşimden koş, beni kopart diyor. Zorum ben diyor, vahşiyim diyor.
Evlilik teklifimi kabul etti ama. Ne var yani şimdi nişanlı olduğumu söylemediysem?
Söyleyeceksin. Selam, kadınları tanıman lazım. Kadın nedir biliyor musun? Kadın, bak kadın budur işte. Görüyor musun kadını? Bu kadın. Buna su vermezsen ölür. Kıza sevdiğini söylemezsen çürür. Seni seviyorum diyeceksin.
Yüzümü görmek istemiyor. Telefonlarımı açmıyor. Ben nasıl söyleyeyim?
Selamın derdine bakın komşular. Senin derdin ilacı benim oğlum. İpek'i yanında bil. Git düğün salonunu tut.
Nasıl ya?
İstiyoruz oğlum kızı. Düğünümüz var. Sizin için içiyorum.
Ya dayı ne istemesi? Hele sen var ya sakın bulaşma bu işe.
Ablacığım duyuyor musun? Evine gelin geliyor. Sana gelin geliyor. Hadi yavrum içelim. Babalar.
Dayı, sen hiç aşık oldun mu?
O nasıl söz lan? Olmaz olur muyum oğlum? Ayı gibi aşık oldum.
E, evlilik filan?
Yok. Ceyar'ın vurulduğu gece hayatım sikildi. beş Nisan bin dokuz yüz seksen bir. O ara bir gazinoda çalışıyorum. Mekanda her gün bütün masalar dolu olur babacığım. O gün üç kişi geldi. Kapattık. Ben de erkenden çıktım mekandan. Dedim sevgilime bir sürpriz yapayım. Sokaklarda bir tuhaflık var. İncin top bile oynamıyor. Bir baktım abi, herkes doluşmuş evlere. Dizi seyrediyor. Kesin beni Gülnaz da izliyor dedim. Sessizce girdim eve. Şampanyamı hazırladım. Patlatacağım yavrum.
Sürpriz!
Macit!
Ulan ben senin için şampanya patlatıyorum. Sen burada ne patlatıyorsun? Gülnaz! Bu ne Gülnaz? Bu ne ne yapayım ulan ben sizi? He? Gusül abdesti alın. Cenabet dolaşmayın. Üç kere ağza, üç kere buruna.
Macit yapma, vallahi şeytana uyduk.
Zaten orospuyum diyen yok. Hep suç şeytanın.
Abi bana hanımefendi bana erkek arkadaşım var demedi burada.
Siktir ulan sen, giy pantolonunu. Öldüğün zaman seni böyle görmesinler.
Yapma Macit, yapma.
Ben o Ceyar'ın yollarını sikeyim.